Öf öf. Allah'ın cezası. Aptal. Hadi bakalım. Brrrr, gibi top top. Seni öldürürüm oğlum. Sikimi. Seni vur. Defol git. Allah bunu. Allah. Selam dostlar. Ben geldim. Al bakalım. Aa, aa, seni var ya. Defol git köpek. Aa. Kimsin lan sen? Skibi dop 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 yes yes. Skibi w dik dik. Oğlum benimle uğraşmayacaksınız. Aa. Eyvallah kardeş. Hop. Sen olsun. <laughs> Allah'ım. Ne oluyor? otuz çarpı üç yüz beş yüz. Allah belanı ver. Allah Allah belanı ver. Ne? Ha? Amına. Hı? Aa, hayır. Aa! Olamaz. Ay, bozulacak. Allah patlayacak. Aa! Patladı gitti be. Hadi. Hadi. Efendim ne yapalım? Ne yapacağım biliyorsun. Hadi. Tamam efendim. Hop. Nereye canım? Aa efendim. Canım benim senindir. Aa. Önceki hesabı vermeye geldi. Ben de sana siparişimi vereyim o zaman. Döner ekmek. Ulan Cimer hala şakacısın ha. Sen beni tanımazsın. Cimer ulan Cimer. Oo ne yapıyorsun be? Eski gücümü hatırlasana. Gücümü sizden geri alacağım.
Sen görürsün G-Man. Sen görürsün nasıl. Gibi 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 gibi. Al bakalım. Ah, bu güzeldi. Ah. Pes et G-Man. Ver şunu. Ver lan onu. Sen şunu bir çıkar da güzel konuş. Aa, ulan oğlum seni öldürürüm. Öldürürüm ulan seni. Seni gebertirim. Cenazeni götürürüm valla. Nereye gitti lan bu orospu? Allah. Ay. Ee, aa. Gel gel. Aptal. Neredesin sanki? Selam. Lan oğlum senin nereden gözün var he? Allah şunu. Pes et G-Man. Ben pes etmem. İlk önce sen pes edeceksin. Allah aşkına ne diyorsun G-Man? Şimdi birazdan pes edersin. Ne diyorsun sen? Asla da asla pes e? Ne oluyor lan? Haklısın sen. Aa! Aa, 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 aa. Hayır, aa, ay. Geç şunu be. Aa! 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 Aa, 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 aa. Oo. Yok öyle canım G-Man'im. Öyle yok. Yok olmaz. Sen eksiktin. Tabii ben eksiktim. He? Ulan. Selamun aleyküm. He? Allah! Hadi gidiyoruz. Ne? Ne diyorsun lan sen? Selamun aleyküm. <laughs> Aa, bir de sen eksiktin he? Gel buraya. Kaçtı. Neyse. Bir dahaki sefer yıkalım. Speakerman koş.
Artık buna yeter. Artık buna yeter be kardeşim. Ver bakalım hmm, çalışacak mı? Aa, çalıştı. Bu plunger için. Hadi gidelim. Ona etme lan önce. Bir dakika. Hah. Neredesin? Aha. Aa, ne yapıyorsun lan? Aa! Al bakalım. Aa! Bak kardeşim. Konu yok abi. Gel gel. Teşekkürler. Hı? Hedef belirlendi. Hı? Piu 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 piu. Eyvallah. Hadi gidiyoruz. Ha, olamaz. Gel bakayım. Lan bir de sen mi eksiksin, kaç. Ne oldu lan? Kanka benim. Tamam. Nasıl gibi dam dam dam. Gibi gibi. Ne oluyor lan? Ha? Bilim adamla sen uğraşıyordun. Üzgünüm. Al bunu. Hayır. Efendim saldırı var. Sen kimsin ulan? He? Lan. Lan ne oluyor? Ha? Şuraya kırmayın. Selamun aleyküm dostum. Ben de geldim. Ne? Selamun aleyküm Cimri. Hesabımı vermeye geldim. Benim sana verecek hesabım yok ki. T V Man. Var var. Senin bana verecek hesabın çok var. Ah, tamam. Bu da hesabın bedeli olsun o zaman. Gel buraya.
Kendini zeki mi sanıyorsun? Aa, sen kendini zeki sanıyorsun öyle mi? Bu ne lan? Aa, bu ne? Ha? Gel lan buraya. Aa, git buradan. Aa! Gel buraya. Aa, al bak. Yok öyle. Ha? Ha? Usta. Gel lan buraya. Aa, aa, aa. Al bakalım. Ha. He, e, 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 e. Hı? Ne yapıyorsun lan? Aa! Aa, ne yapıyorsun sen lan? Al bunu al. Al bunu. Lan yeter be. Aa, sen kimsin oğlum? Aa! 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 Hı? Bir de bu eksikti. Hı? Gel buraya. Şikibidi şikibidi. E, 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 e. Gel buraya. Sen benimsin G-Man. Aa! Ah, gel buraya. Sikibidi dop dop dop. Sikibidi sikibidi. Çık lan buradan. Aa, kolum gitti. Aa, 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 aa. Ver şunu. Seni öldürürüm. O cenazeni götürürüm ha. Buraya gömelim cenazeni. Götür lan. Al bunu. Al al. Aa! Sen kim oluyorsun G-Man'e saldırıyorsun he? Ha, al bunu. Ha, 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 ha. Oo, yardım edin. Aa, yeter. Aa! Oo. Git buradan. Yeter lan G-Man. Yeter. Gel buraya. Bir de sen eksiktin. Gel buraya G-Man. Seni sikeceğim. Olduğun yerde sikeceğim seni. Benden o kaçışın yok. Aa, ne oluyor be? Aa, efendim aa. Bunun hesabını ben sana vereceğim.
Senle daha sonra görüşeceğiz T V Man. Daha sonra. Yeter lan. Yeter. Yeter. Aa, bıktım artık. Bıktım. Aa, aa, Speakerman. Aa, neredesin? Buradayım. Oh. Hadi gidelim. Gidelim, gidelim. Hadi gidelim. Hadi çocuklar, burayı basalım.